Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Special Truck Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunun videosunu çekmiştim ne zaman çıkacak diye arkadaşlar ve çıktı. Ama çıkalı yani bir aya yakın bir şey oldu ve neden videosunu çekmedim derseniz de çünkü oyun ilk çıktığında abi ben oynayamıyorum. Yani zaten ilk indiren neredeyse ben indir. Çünkü yani görür görmez zaten Instagram'da adamı takip ediyorum. Bu oyunun yapımcısını takip ediyorum ve çıkar çıkmaz indirdim arkadaşlar. Ama oyun acayip kastı yani, bak güncelleme gelmiş, mükemmel olmuş oyun gerçekten. Şimdi arkadaşlar oynayacağız, bakacağız nasılmış. Videoya like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar birçok çeşit gelmiş. Çoklu oyuncu modu daha gelmedi henüz ama güncellemeyle birlikte bence gelir diye düşünüyorum. Ayarlar bölümüne geldim arkadaşlar. Ayarlarda grafiğe tıkladığımda çok düşük, orta ve ultra var arkadaşlar. Benimki ortada şu anda. Sesle de işte çevre sesi falan var. Yani oyun içi ayarlarda arkadaşlar trafik sistemi açık, RTX modu açık, Reflex Pro açıkmış. 4 GB RAM gerekiyormuş. Benimki de açık şu an. Yani var demek oluyor. Diğerine tıkladığımızda burada oyun dili ve hakkında var. Diğerleri hala açık değil. Kariyer moduna tıkladığımızda arkadaşlar oyuna birçok şey eklenmiş gerçekten. Güncelleme de geldi bu arada. Sizle birlikte güncellemeye de bakacağız. Evet, profile tıkladığımızda gördüğünüz gibi A ehliyetimiz var şu anda. Ehliyet yükselt dediğimizde şu an bizde A var ve B'ye tıkladığımızda B ehliyeti küçük ama bir daha uzun mesafeli nakliyat görevi içindir. Birinci sınıf ve ikinci sınıf kamyonlar için kullanılabilir. Açık dorse kamyonlar kullanılabilir. 20.000 BG vererekten de bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Oyun moduna tıkladığımda arkadaşlar şehir içi nakliyat modu çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar nakliyatları alıyoruz ve işimizi alıyoruz yani kısacası. Bakın burada kaç tane BG kazanacağımız görünüyor hatta. Tamamlayıp göreceğiz arkadaşlar. Mesela en üsttekini tamamlayalım. 750 BG'ymiş. Özel kargo nakliyat modu var arkadaşlar burada. Level 1'deyiz, level 2, level 3 bu şekilde gideceğiz. Başlamak için lütfen dokun diyor. Evet, dokunduk. Böyle bir animasyonu var. Gerçekten güzel olmuş. Bu oyun arkadaşlar tabii yeni çıktı. O yüzden eleştirmek gerekiyor. Eleştirmek ne demektir? Oyun yapımcısına işte oyuna daha iyi yerlere gelebilmesi için birkaç şeyler söyleyeceğiz. İşte şunu yapsaydın şu şekilde daha iyi olurdu. Bunları da söylersek arkadaşlar oyun daha da güzel olabilir. Şu anda oyun kasmıyor ve grafikleri de hoş abi, güzel. Evet abi, aracımıza şu şekilde binelim. Aracımız dışından mükemmel görünüyor gerçekten. Evet, içi şöyle hemen göstereyim abi. İçini sevdim ha, güzel gibi görünüyor. Buradan alttan aynamızı açtık. Güzel abi. Bir çalıştıralım bir ilk önce. Oy. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Bak bak. Efsane ses geliyor arkadaşlar. Güzel abi. Gaza basıyoruz, gitmiyor. Neden derseniz çünkü abi tabi gerçekçi olmuş araç. Şöyle size göstereyim, gerçekçi olduğu için. Şöyle bir direksiyonu kır hocam. Aman diyelim, şöyle uçmayak şimdi. Şöyle vites arkadaşlar biliyorsunuz yani debriyajla başlıyoruz. İleriye attım şu vitesi. Şöyle yavaştan çıkıyoruz mesela. Güzel olmuş bu olay. Tırcılar sever bu olayları yani. Dönelim buram.
Hop güzel. Bu arada şöyle bir olayı sevmedim bu oyunda. Şu an biz nereye gidiyoruz abi? Nakliyat bırakacağız değil mi? Nakliyat burada haritada görünse altta tarafta hani bir harita navigasyon yeri var ya, işte orada görünse abi efsane olacak ya. Gerçekten onu yapmamışlar ha. Her şeyi yapmışlar, bir onu yapmamışlar. Yani onu da yaparsanız abi mükemmel olur gerçekten. Bakın yan tarafta mesela görünüyor abi ama işte kaç milimetre kaldı. Öyle olunca da sıkıntı burada. Şimdi şöyle bir ikiye takalım biz. Go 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 bas. Bas buram bas. İnşallah yanlış yoldan gitmiyoruz. <laughs> Neyse şuradan döneriz, bir sıkıntı yok. Tak 3'e. Hop dön abi. Güzel. Bu arada şehri ben yeni çıktığı için normal olarak güzel abi. Ama ileride geliştirirse yeni yollar eklenebilir. Tabi light arkadaşlar bu. Tam versiyonu çıkmadı hala. Çıkınca bakacağız. Evet abi şöyle girelim o zaman park edeceğimiz yere. Bu arada çok kısa nakliyat da var ama eğer ehliyetinizi değiştirirseniz tabii ki de hemen işinizi uzatabiliyorsunuz abi. Şöyle birazcık geri gelelim. Tamamdır hocam, bizim iş oldu ya. Tamamdır. Şimdi şöyle bir araçtan iniyoruz arkadaşlar. Ondan önce kontağımızı kapatalım. Buradan çıkış butonuna basıyoruz. Şimdi ne diyor? Bakın bir nokta var. Oraya gitmemizi istiyor şimdi. Hadi bakın oraya gidelim şimdi. Biz şimdi arkadaşlar sanırım nakliyatımızı aldık. Şimdi de gerçekleştireceğiz nakliyatı. Şimdi hocam şöyle bir çalıştır. Of, sesini duyalım hocam. Mükemmel, efsane görünüyor şu anda oyun. Tabi gelişi şeyler de var. Birçok şeyler de var. Evet abi şöyle geri geri gelelim. Şöyle trafik sistemi bu arada arkadaşlar biraz daha arttırabilir. Öyle düşünüyorum yani, biraz daha arttırabilir. Daha iyi olur abi. Şöyle tak 2'ye tak 3'e buram. Bas, ileriden sağa döneceğiz. Bizim gibi tırlar da var arkadaşlar, sürüyorlar araçlar. Online'ı ben merak ediyorum açıkçası. Bu nasıl olur yani online'ı? Güzel abi. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar ya. Ben sevdim. Sinyal de var arkadaşlar. Ama sinyali mesela buraya koymak yerine hani böyle çoğu kişi şu şekilde göstereyim, kapalı oynuyor arkadaşlar. Yani bu altı bir yere şeffaf bir şekilde koyabilirsiniz mesela. Bu da çok iyi olur. Bir tane güncellemede bekliyorum özellikle.
Hop bakın OK işareti çıktı bunun. Ona basıyoruz. Bu arada ana ekranın sesi çok yüksek olmuş. Oyuna girdiğimde aracı sesini duymak için açıyorum abi. Aniden ana ekrana attığında beni yani çok ses çıkıyor. Bu da ayarlanırsa yani mükemmel olur. Paramız gördüğünüz gibi 1750 oldu. Bu şekilde arkadaşlar oyun modu kısmından görev tamamlayaraktan mükemmel bir şekilde oynayabilirsin. Önceden bu nakliyat yoktu. Onu eklemişler. Gerçekten birçok şey de eklemişler. Oyun güzel olmuş diyebilirim. Hatta bir tane daha nakliyat gerçekleştirmek istiyorum hocam. Mesela Tento abi ev eşyası. Bunu bir alalım hocam. Tak 3'e bas buram. Yükü alma yerimiz bayağı bir uzunmuş yani. Ama olsun abi, bas bas bas. Bas bro. Şuradan bir döneceğiz hocam. Hop. Güzel güzel döndük. Devam abi. Oyunun içini falan sevdim ben. Güzel tabi trafik sistemi getirmeli. Aynı zamanda yani grafikler çok mavimsi duruyor. Yani çok maketimsi duruyor. Anladınız siz. O da gelişebilir diye düşünüyorum. Daha gerçekçi grafiklere sahip olabilir. Ya sakin. Şuradan şöyle bir dönelim. Dön abi. Güzel. Hop tak 2'ye. Güzel abi, bu araçlar falan güzel olmuş. Araç dediğim bu arada tek bu var. Diğer araçlar da var normalde ama onlar açılmıyor arkadaşlar. Sanırım gelmemiş. Bilmiyorum nedenini. Yani olabilir öyle şeyler arkadaşlar. Şu an tabii ilk güncellemesi arkadaşlar. Yani daha da gelebilir güncelleme, bilemiyoruz. Evet, şöyle yavaştan geri geldik. Okey bastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek bu araç var. Diğerlerini tıklıyorum. Hiçbir şekilde algılamıyor. Neden bilmiyorum. Bakın diğerlerini tıklıyorum abi. Normalde param olsa belki bilmiyorum. Direkt tıkladığımda alır mı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani bir şey diyemem şu an. Mesela 7000 BG biriktirdim, ben geleceğim. Ya da belki Scania almak isteyeceğim abi. 15.000 diyeceğim abi, biriktireceğim. Sonra tıkladığımda belki satın alır direkt öyle gelir. Bilmiyorum hiçbir şekilde. Iveco. Evet, Iveco. Ama güzel bir araç gerçekten. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Oyun güzel yani. Tabii ki de geliştirebilir. Yani videomuz bu kadar da abi. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.